Türk Türk Kafa'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane şeyler yapacağız. Bugün gülmeme challenge yapacağız Öykü ile beraber. Ana biz ödülleri unuttuk. Ödülleri alıp geliyoruz arkadaşlar. Ödül bir şeyler. Evet arkadaşlar, biz geldik. Ödüllerimiz şöyle çakıl taşları. Yani çakıl taşları, çikolata çakıl taşları. Ben bir elime alıp göstereyim. Şöyle çakıl taşları çikolataları.
Evet.
Hadi. Şimdi mesela ben güldüm. Öykü bir tane ağzına atacak. Öykü güldü, ben ağzıma bir tane atacağım. O şekilde yani.
Evet.
Hadi o zaman ilk videomuza geçelim.
Evet.
Şöyle bu arada tebessüm olmaz arkadaşlar. Kabul edilmiyor şöyle.
Yürüyen uçak.
Yürü. Saçma. Bu ne?
Öğretmenim. Öğretmenim.
Ay, buna.
Öğretmenim. Öğretmenim. Canlı ders var mı? Evet, evet.
Bir dakika arkadaşlar. Ya az önce gülmedi. Hak ediyorsun, al bir tane. Ya ben bu burada gözükmüyorum. Ben bu şurayı bir birazcık büyüteyim. Heh, bu kadar.
Hadi yarın. Yarın tamam mı?
Tamam, bakalım. Tamam, yedi. <laughs> Hadi bakalım ödülümüz Öykü'ye.
O benim koyunlar değil diye. Onlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar. <laughs> Onlar beni tanımıyor. Seninkiler. Şimdi mi?
İlki ama bayağı şeydi ha. Değil mi?
Hı hı. Komik.
Bak nasıl, nasıl geliyorlar biliyorsun ha. O zaman da benimki değil. Bak bunlar benimkidir. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni, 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 beni. O zaman da benimki değil. Bak bunlar benimkidir. Beni tanıyorlar.
Nasıl montajlamışlar ya? Ay. Nasıl montajlamışlar bunu ya? Değil mi ki? Nasıl montajlamışlar ya?
İkimiz.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey olmuş. Biz videoyu durdurduk. Açmayı unutmuşuz. Buradan devam ediyoruz. Değil mi ki?
Eskiden benimki
Birazcık şuraya kaysan ki ben kamerada gözükmüyorum.
Bak nasıl geliyorlar. Hepiniz gördünüz.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Güzel.
Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Bunu da ben.
Yukarı var pazar yerinde başlayalım abi. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Yılmaz. Selamun aleyküm. Abi, abi lan. Başlayalım, başlayalım.
Şey montajlayamıyorum ya. Nasıl montajlıyorlar? Komik oluyor.
Bak, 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 bak. Yılmaz. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Yılmaz.
Tavuk ödülünü al bir dakika.
İlk sen güldün. Ama.
Tavuk al. Al. Bir tane bak, bir tane al. Ay bu nasıl montajlamışlar ya. Ay.
Öğretmenim ben canlı ders var mı? Mı? Ben ben ben. Öğretmenim ben canlı ders ben canlı ders.
Sen güldün.
Öğretmenim ben canlı ders var mı?
Ben bu arada alıyorum ödülümü.
Öğretmenim ben canlı ders ben canlı ders. Öğretmenim ben canlı ders var mı? Ö- ö- Öğretmenim ben canlı ders.
Neyse artık ikimiz de gördük. İlerletiyorum diye videoya geçiyorum.
Dur bekle.
<laughs> Aynı anda girdik. Tamam. İkimiz almıyoruz.
Evet. Çok komik. Gülmeyeceğim bu sefer.
İlk sonra İlk sen güldün. Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum. İlk sen güldün. <laughs> Herkes bağırıyor ya. Aldım ben ödülümü. Adama bak ya. Görebiliyorsun oradan değil mi tableti? Ana. Buradan Kurtlar Vadisi şarkısı koymuşlar lan. Herhalde Kurtlar Vadisi'ydi.
İkimiz de gülmedik ama.
Hı hı.
Şimdi dişine bak.
Dişi yok. İki üç tane dişi yok resmen. Bitmedi artık. Öyle gelince bir şenlik geldi. Ay, yere devrildim ben. Ortaya bir de adam gelmiş. Tamam, ilk kim güldü?
Kulak kutu.
Aynı anda güldük. Neyse, aynı anda gülünce taş kağıt makas yapalım. Bir de biter.
Tamam.
Hadi.
Bak.
Ha, tamam, ben alıyorum. Taş kağıt makası da ben kağıt yaptım. Öykü taş yaptı.
Ben gösteririm böyle.
Tamam, buna gülsek bir şey olmaz artık.
Evet, çeviriyorum.
Hı hı.
Ben yaparım.
Ya bunu alamazsın.
Hı. Abi yaprak vardı.
Hı. Şu mu?
Hı hı.
Ha, mantıklı.
Bak.
Hadi bakalım. Hey D J. Kupa.
Ne komik.
Bu arada ben şöyle bilerek konuştum yapıyorum.
Yapabilirim.
Yok böyle bir şey hocam.
Allah.
Paşa vay. Deli vay. Aşmış kendini.
Daha yeni mi geldi?
Aha. Ne gelmişti?
Tamam, yeniden araya sokmuşlar işte. Bak montajlamışlardır kesin diyecektim.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek.
Bak bunu ya.
Hı.
Vallahi nasıl geçti lan vallahi.
Aynen.
Ya benim gülesim geldi ama. Hadi gül artık.
Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan vallahi.
Hayır. Girmedi.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek.
Şuraya bakacağım.
Hmm.
Bakalım.
Vallahi nasıl geçti lan vallahi.
Battı.
Ulan Vallahi ne adamsın lan vallahi. Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek.
Me kaçıncı Mehmet?
Neden?
<laughs> Vallahi nasıl geçti lan vallahi. <laughs> Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan vallahi.
Niye komik bunlar ki?
Hı. O gerçekler değil bu arada. Böyle telefonlardan bir şeyler yapabiliyoruz, koyabiliyoruz. Yani biz penguen yapmıştık, hatırlıyorsun değil mi? Tanıştırmıştık öyle. Annemin telefonundan. Eskiden.
Evet.
Böyle balık tutuyordu falan, katletiyordu.
Hı hı.
Bir şeyler. Onun gibi.
Hı hı. Artık gül.
Salı dedi geldi. Bakalım bitti mi? Yok, daha var üç dakika falan. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. İkinci bölümünde görüşmek üzere.